Merhaba sevgili kedi severler. Yeni bir kedi sahiplendiyseniz onun mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürebilmesi için bazı önemli adımları atmanız gerekiyor. Yeni kedinizin evi tanıması için ona sessiz ve güvenli bir alan sağlayın. Ani hareketlerden ve yüksek seslerden kaçının. Mama ve su kabı, kedi kumu ve kabı, tırmalama tahtası, yatak ve oyuncaklar gibi temel eşyaları edinmelisiniz. Kediniz yeni ortamına alışmak için zamana ihtiyaç duyar. Onun size yaklaşmasını bekleyin ve kendini güvende hissetmesine izin verin. Sahiplendiğiniz kediyi bir veterinere götürerek genel sağlık kontrolü yaptırın, aşılarını ve parazit korumasını düzenleyin. Kedinize uygun, kaliteli bir mama seçin ve beslenme saatlerini düzenli hale getirin. Daha önceki beslenme alışkanlıklarına dikkat edin. Kedinize zamanla sevginizi gösterin ve ona özel bir bağ kurun. Zorla sevmek yerine onun ritmine uyun. Bu adımları takip ederek kedinizin yeni evine daha kolay uyum sağlamasına yardımcı olabilirsiniz. Mutlu ve huzurlu bir birliktelik dileriz.